Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok harika bir ana yemek tarifim var. Gül patlıcan. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. dört yüz gram kıymam var. Kabıma aldım. Biraz bayat ekmek içim var. Şöyle küçük bir kase kadar. Onu da ekliyorum. Dilerseniz bir çay bardağı galeta unu da ekleyebilirsiniz. Bir adet yumurtamı kırıyorum. Bir adet rendelediğim kuru soğanımı ekliyorum. iki diş rendelediğim sarımsağımı ekliyorum. Baharatlarım kırmızı toz biber, karabiber, kekik ve pul biber. Kimyon, e, kimyon ve kekiki yarım çay kaşığı, diğerlerini birer çay kaşığı ekledim. Silme bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Ve şöyle bir iki dakika kadar iyicene yoğuruyorum. Bir kenara alıyorum ve patlıcanlarımı soymaya başlıyorum. üç adet ince uzun büyük patlıcanım var. Şöyle tek tarafından soyuyorum. Ve şöyle ince uzun dilimler halinde kesiyorum. Bütün patlıcanlarımı aynı şekilde keseceğim. Ve arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız, beğenirseniz ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalımın gelişmesi için destekte bulunmuş olursunuz. Ve dilediğiniz yemekler varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce yapmaya çalışırım. Hemen patlıcanlarımı tamamını aynı dilimlere ayırdıktan sonra tuzlu suya basıyorum. Şöyle acısı çıksın diye tuzlu suya bastım. Patlıcanlarımı tek tek kuruladım. Temiz veya havlu bir kağıtla. Ve e, kızdırdığımın yağın içinde hafif pembeleşinceye kadar kızartıyorum. Çok fazla kızartmıyoruz. Çünkü daha fırında da pişecek. Hafif pembeleşmesi yeterli olacak.
Bütün patlıcanlarımı aynı şekilde hafif pembeleşinceye kadar kızarttım. Şöyle bir tanesini tezgahımın üzerine alıyorum. Ve kıymamdan küçük parçalar halinde şöyle rulo şeklinde yuvarlıyorum. Ben iki parça halinde yaptım. Dilerseniz tezgahın üstünde tek parça halinde de yapabilirsiniz. Ve şöyle patlıcanımı çevire çevire içe doğru kapatıyorum. Gül şeklini veriyorum. Dilerseniz bu aşamada açılmaması için birer kürdan da takabilirsiniz. Bazılarına taktım görmeniz için ama bazılarına da hiç gerek duymadım. Çünkü patlıcan zaten yumuşamış kızardığı için. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Şöyle kapattıktan sonra açılmaması için bir tane küçük kürdan takabilirsiniz. Hem lezzeti hem görseli çok şahane bir ana yemek oluyor. Yapımı da kolay, basit. Şöyle iftarlarda, davet sofralarında çok harika bir ana yemek olacağına inanıyorum. Evet, o tam ortalarına da çeri domates koyuyorum. Dilerseniz bir büyük domatesten de küçük parçalar halinde kesip koyabilirsiniz. Bir kenara alıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı salçamı kabıma alıyorum. Bir su bardağı su ekliyorum. Daha sonradan bir çeyrek e, su bardağı daha ekledim. Dilerseniz bu aşamada baharat da ekleyebilirsiniz sosunuza. Ve üzerine gezdiriyorum. iki yüz dereceye ayarladığım fırına yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Ve yemeğim hazır, pişti. Şöyle sunumunu da göstereyim size. Üzerine de şu altındaki sostan gezdiriyoruz. Ekstradan hiçbir yağ eklemedim. Zaten kızarmış patlıcanların yağı sosa karışıyor ve çok lezzetli oluyor. Evet, yapanlara, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.